Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mutilate a Doll 2 adlı oyun oynayacağız. Bu internetten de tarayıcı üzerinden oynanabiliyor fakat ben bilgisayarımı indirerek oynuyorum. Neden? Çünkü daha çok item veriyor bize. Şimdi hemen environments, yani çevremizi seçelim. Ne yapabiliriz? Cave olsun mu? Yok. Cave olmasın. Desert olsa çok şey. Woodland olsun, aynen. Woodland iyidir. Evet, şimdi çevremizi seçtik. Sonra şu ikisini açmamız gerekiyor. Buradan itemlarımızı alacağız. Mesela şu item'ı seçtik. Burada ona ayar çekeceğiz. Filan işte. Neyse, başlayalım. İlk önce bu amcamızla ne yapalım? Bu amcamızın karşısına bir amcamız daha yapalım. Direkt yaptım, bir şey olmaz. Sonra bunlara bir silah verelim. Bu bir dakika. Şöyle dönsün. Terörist olsun bu amcamız. Nasıl dönmüş bu böyle? Şöyle yavaş alalım. Stop stop. Daha dokunur dokunmaz kanıyor ayakları ya. Neyse. Tut şunu. Tut. Heh, tuttu. Bu abimiz yerine gelesiye kadar. Şöyle hoplatırken bunun silahını alalım. Bu mu olsun, bu mu olsun, bu olsun. Bunun silahını da bu tarafa çevirelim. Tut. Pekala. Sen de bir düzel bakayım. Şuna bak. Yara almamışlar iyi. Kalk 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 kalk. Hey, yavaş ya, almayı unuttum. Neye girdim yine ya? Aa, kolumdan vurdu beni. Ben de seni topuğuna sıkacağım ulan. Sıkamadım. Sıktım mı? Topuğundan vurdu da pek bunu etkilemedi. Zaten yamuk duruyordu. Adamın kolu çok kötü kanıyor ya. Çok pis vurmuş bu. Bir de bacaktan. Ama ölüyor mu lan? Hemen ölmezsin diye düşünüyordum. Oo, bu kesin öldü ya. Direkt öldürdü. Keşke öldürmeseydim. Evet. Ölmedin mi lan? Hadi son kez ölürken bunu da bir tane sık. Ulan koluna sıka sıka kolunu koparttın ya.
Öldü mü bu? Yaşıyor, kolu koptu, yaşıyor. Bir de kafayı sıksak. Bakalım ölmüş mü? Ölür yani kafayı. Şuna bak. Değişti, geçecekti neredeyse. Bunun yarıda kaldı da. Neyse, demek ki bu silah daha güçlüymüş. Şimdi etrafı temizleyelim, başka bir iş yapalım. Şimdi bir abimizi daha yapalım. İki abi savaşları olsun. Bu bölümümüzün ismi İki Abi Savaşları. Neyse, şimdi farklı silahlarla deneyelim. Bu silahı hiç denemedim ben. Yakacağım diğerini. Ver elini. Tut şu silahı. Ha. Efendim. Sen ne olsun? Sende de bu olsun. Aman bu olsun. Çok uzaktalar. Neyse. Şöyle bir düzelsinler bunlar. Aman. Yürü git lan. Oğlum ölme lan. Kalk. Küçücük silah adamdan ağır mı lan? Abiler. Lütfen. Şunu yine şey yapmayalım da yavaş çekimde. Bu muydu lan? Oha, bu mermi de bak. Al işte, silah kırılmamıştır inşallah. Kırılmış işte ya. Bu yangında bu adama gelesiye kadar. Ha, geldi. Bacağı yanıyor. Aa, bacağım yanıyor. Ulan sana öldüreceğim. Çok yükseğe gitti be. Aa, her tarafım yanıyor. Tamam, o öldü. Bu abi öldü. Bu yanıyor. Bu kadar da yavaş yanmaz ki bir insan ya. Bu ne lan? Bunu istemiyorum ben. Bunu istiyorum. Böyle daha iyi oldu. Aa, canım acıyor. Aa, kendimi öldüreceğim. Öldüremiyorum. Ana. Ha, bacak koptu lan. Ama parça pinçik oluyor adam. Tut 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 tut, gidiyor bak, gidiyor. Heh. Şimdi dur. Sana da verelim bir tane. Tut sen de bunu.
Vaa! Nereye sıktığını zannediyorum? Oo. Çok pis girdi ama mermi. Bir de bu sıksın, silah vurma. Al işte silah vurduk. Parçalandı silah ya. Aa, ateş ediyor. Ama bu parçalandı şimdi de. Aynen. Pü. Neyse. Ah, öldüreceğim seni. Yapma. İstersek mermiyi şu şekilde yapabiliriz. Yapalım hadi. Lan mermi nereye gitti? Aa. Ah, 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 olsun. Aa. Abi çok pis kanıyor lan bacak. Şş, nasıl kanıyor baksana. Bitti kan. Kalbin şeyle atıyor hala. Yeni savaşımıza geri dönelim. Bir abi daha. Normal pistol var. Uzi var. Sniper. Evet, sniper. Bunun elinde sniper olsun. Tamam. Diğerinin elinde de shotgun olsun. İki kafa patlatıcı silah. Tamam, şimdi düzelim bakayım. Kanayacak. Al, kanadı. Allah Allah. Kalkıyorlar. Bu bacağı sıksın önce. O abi merminin büyüklüğüne bak. Parçaladı mı? Parçalamamış. Ama çok pis kan kaybediyor. Bir de shotgun atalım buna. Bacaklarına. Bacağına dedim ya. Silah gitti. Abi iki bacağına da mı etki etti? Ne yok. Şimdi sen bitti. Yapma. Yapma. Oo, mermi sekti lan. Nasıl oldu o iş? Yavaş çekimden çıkalım. Abi nasıl kanıyor vücudu adamın. Öldü ona. Ne oldu lan öyle? Ben de yapmadım. Neyse. Al bakayım birazcık daha. Derken. Hop. Öldü mü? Ölmedi lan. Şu bacağı şöyle atak bakalım ölmüş mü ölmemiş mi? Öldü. Öldüm lan ben öldüm.
Neyse yeni şeye geçelim. Bu sefer şu şekilde snipe'layacağız bu abiye. Diğer abiye gerek yok. Abi şu merminin büyüklüğüne bak ya. Bir de bak. Mesela şunu ateş edelim. Şu ikisindeki farka bak. Ve taktikal SMG ile mesela. Şuna farka bak. Hepsi de aynı yere gitsin bakalım ne olacak. Ama şu kaydı. Abi gördün mü sniper'ı? Uçurdu vallahi kelleyi. Ama buradasında kanaması lazım. Burası kötü olmuş biraz sadece. Kolu kanıyor. Neyse bir sürü silah denedik. Bu ne abi? Ben bunu hiç görmedim. Aa! Nasıl silah lan be bu? İlk defa görüyorum. Bu ne? Hand cannon. El topu mu? Aa! Ne koparttı lan böyle? Şuna bak, kolun gövdeye bağlı olduğu yerle birlikte koparttı. Ve hatta abi kafayı tek bak yakınından geçti sen. Sıyırdı ama ölmedi. Abi. Abi tekrar yapacağım. Dur şu silah. Şuna bak. Hiç. Sniper gibi yemin ediyorum. Neyse. Bu ne? Burada evet, shotgun. Dürbünü sadece. Bak kafayı patlatıyordu az gaz. Ama yine de öldürücü. Öldürücü. Evet. Bir ok deni. Bu ne? Evet. İğne yapıyoruz. Yok, bu uyutucu herhalde. Uyutucu diye ne oldu lan? Tövbe. Uyutucu mu? Hı, zehirleyici bu. Adam yavaştan zehirleniyor.
İki tane daha. Adamın beyninden zehirlemeye başladık. Adam çok pis zehirleniyor. Patlıyor etrafı, kan çıkıyor. Bir de bacaktan. Bir tane daha. Oo, artık dayanamayacak. Gücü kalmadı. Hastalandı. Kafaya, kafaya. Aha, bir yeri koparttı. Hastalık bir yerini koparttı adamın. Gitti. Nereye gitti baksana. Aha. Neresini koparttı ki lan? Neyse işte bu zehirleyip öldürdü. Normal, yavaş bir şekilde, acılı bir dolu. Bu da ok. Abi çok hızlı. Evet, iki mermi kafaya öldürdü mü? Öldürdü herhalde, neyse. Bunlar saçma. Şu harpun işte. Şuna bak, deliyor. Çok pis deliyor. Ya bu kafayı kopartmak için çok güzel. Bu testere atıyor. Bu biraz saçma gibi. Aynen saçma yani. Gösterecek Steam Crossbow mu? Steam A demekti miydi? Neydi Steam? Unuttum. <gasps> Nasıl bir silah lan bu? Buhar oldu silah. Bak bak, içinden geçiyor. Koparttın mı kafayı? Pek şey değilmiş, ben sevmedim bu silah. Kılıç atıyor. Gravity Hammer. Şunu bir kafaya atalım mı şunu? İş, çok pis dayak yedi adam ya. Düşünsene böyle bir darbe aldın. Şu hale bak. Ne şöyle bodoslama dalsın. Şuna bak, adam her tarafı morardı. Diyelim morardı diyelim biz ona. Bu baton maton. Bunlara bakmayalım, gerek yok. Testere. Neyse biz silahlara devam edelim. Bunlar şey tehlikeli mi? Harmless tehlikeli miydi lan? Konkus sprey. Bu biber gazı galiba. Yok lan, bu benzin olması lazım. Biber gazı da olabilir. Baksana, bayıltıcı mı? Şu çok saçma yani, onu hiç sevmiyorum. Direkt yok ediyorum.
Boyu etrafı. Adamın kafayı turuncu yaptık. Neyse bunu atalım. Portal silahı. Gir portala. Neyse silah girsin. Diğer taraftan çıkmıştır galiba, aynen. Potato. Patates silahı. Bu çok güzel bir silaha benziyor. VTF. A atıyor lan. Çok saçma işte. Bunlar saçma silahlar. Tesla. Tesla babını mi yapıyor? Ne yapıyor? Oo. Adama elektrik çarptırıyor. Acaba elektrik çarptıra çarptıra ne yapacak? Bakalım ne olacak. Aha, kendini etkiledi silah. Adam normale döndü. Ve şunu deneyelim. Bunlar da patlayan. Direkt. Hiç acımacı yok. Direkt öldürüyor. Blast pistol mu? Bunu hiç görmedim. Tövbe estağfurullah. Mermi mi bu şimdi? Ne bu? Onu. Bir tane atalım. Hii. Ulan kötü dedik, silaha nasıl çıktı? Disc launcher deşip geçiyordu galiba. Aa, değilmiş, pardon. Çok özür dilerim. Fatman'i geçiyor mu? Noisy cricket ne lan? Bir şey atıyor. Bismillah. Ne atıyor lan bu? Tövbe estağfurullah. Bu saçma gibi sanki. Vur. Ya bu ne ya? Trizoka. Füze. Şşş. Bacaktan öldürecek. Yazık. Şşş. Gitti vücut. Şu kana bak. RPG yani. Oo, kafadan yedi ama. Kafadan RPG. Na, normal. Füze gibi. Evet, küçük. Evet, en son olarak Fatman'i deneyelim, bitirelim bu bölümümüzü. Evet, Fatman is coming. Abi ya. Silip süpürüyor ortalığı bak şimdi.
Kendi kendine süpürüyor. Şu hale bak. Ne yaparsan yap patlatıyor. Bu da varmış işte. Böyle. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün sonuna gelelim. Bir dahaki videoda ne çekerim bilmiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayınız. Ayrıca beğenebilirsiniz de beğendiyseniz, eğer beğenmediyseniz beğenmezsiniz. Ben karışmam. İsteyim sen neden yapıyorum ben konuşmayı da hiçbir fikrim yok. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Uzun süredir video gelmiyordu. Sebebi okul. Artık okul yok. O yüzden videolar daha hızlı bir şekilde gelebilecek diyorum. Diyorum yani, neyse. Hadi görüşürüz.